Kemal abi. Kemal abi.
Kemal abi. Kemal abi.
Selamünaleyküm.
Kemal abi.
Durun tamam.
Kemal abi.
Oğlum durun tek tek Lan tek tek konuşun.
Kemal abi.
Görüş sağlıyorum.
Senin ananı sikeyim ya. Germedim ya tam. Kıçımın oraya sanki inek sokuyor. Şey inek diyorum. Sinek böyle.
İnek mi sokuyor?
S'yi unuttum ya.
İnek sokmasın kanka.
Evet S'yi unuttum oğlum S'yi. Sinek. Adam kameraya poz veriyor lan Juros. O kadar siklemedi bizi. Dur az daha. Oradan çıkın az bir kurak amına koyayım ya. He?
Cem, gel.
Şu bak. Çıkın şu tarafa gidin buradan geçecek de kurak ya. Gol atacağım. Bir sektirin gol atacağım.
At bunu.
Yes! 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 Selamun aleyküm arkadaşlar.
Böyle ulaştık artık.
Ne oldu lan?
Şimdi kendine mi
bak bu ne lan? Piç ya.
Yakmışlar bile.
Eray amca, Eray amca.
Ne var?
Yayının var mı?
Yok yok.
Götün var mı?
Var var.
Partnerin var mı?
Var var.
Ne duruyorsun? Götten yesene.
Götten yesene, götten yesene, götten yesene.
Kemal amca, Kemal amca.
Kötü olursa
Yayın açık mı?
Kimsin sen?
Açık.
Kimsin sen?
Götün hazır mı?
Ben yapar. Çık. Ben yapar.
Hazır.
Partnerin var mı?
Var.
Ne duruyorsun? Götten yesene, götten yesene, götten yesene.
CT temiz değil mi?
Aa geçti geçti buradan. Lan bu nasıl bir şey? Zıplarken geldim.
86.
Tamam okey. Pardon zıplarken eğim.
Kemal, Kemal o yok kanka o bir hataydı.
Oğlum yok ben normal bastım bak eğimim üstünde.
Görüş sağlıyorum.
Tamam onu bana sal, onu bana sal. Ananı sikim ok buraya nasıl düştü? Ulan ok buraya nasıl düştü? Eline. Ay ya of mouse'unu ya. Ben mouse değiştireceğim ha. <laughs> Bilmiyorlar ki bu ya işte Kamera.
Kemal.
Oğlum şimdi biz mesela şey yapıyoruz.
Kemal.
He. Ah, ya raydık. Bundan sonra ne anlatırsan anlat dikiş tutmaz zaten. Ben konuyu kapatıyorum, haklısınız. <laughs>
Görüş sağlıyorum.
Allah Allah ya! Ha Kemal abi çok komiksin. Gel sana koyayım SJ. Ya oğlum bir siktir git, belanı benden bulma şimdi akşam akşam. Bir de 8 TL vermiş, üşenmemiş gelmiş bunu yazmak için ya. Tövbe yarabbim ya. <laughs> Yemin ediyorum manyak doldu etrafımız ya. Muhammed Talha.
La ilahe illallah mı diyelim yoksa oyun mu oynarsın?
Abi anlat o zaman ya. Hayat nasıl gidiyor Şükrü abi, anlat ya.
ne? Abi benim hayat güzel gidiyor. İlk defa arkadaşlarımla oyun oynuyorum falan. İlginç bir ismiş. Normalde hep tek başıma oynuyorum ya. Bir taraftan keyifli, bir taraftan da chatle çok ilgilenemediğim için kendi yayınımı yapıyormuş gibi hissetmiyorum.
Harbiden ha.
Genelde ben chat'e durmadan okuyup aradan birini seçip anasını sövüyorum ya. Bu oyunu çok sevemedim. Yani bu oyunu oynarken gerçekten küfür ettiğim çok nadir oldu galiba. O da rakibe ediyorum.
Canımı yaksa da burası benim dünyam.
Ben seni bak özür dilerim. Özür dilerim, moralim bozulacaksa özür dilerim ama bir şey demem lazım Jirox. Yani öyle bir konumdayken bıçağı çekip aldın, tamam skin aldın. Paran var, okey paran var, en değerli tamam en değerli skinlerden birisi ama benim görüşüm gereksiz bir bıçak çekmeydi oradaki adam orada karşından gelir.
Beyler, Beyler yapmayalım ya. Yapmayalım beyler ya.
Ya ben kendim işte, ben estağfurullah bir karıştıysam vallahi bir şey.
Gözlükler de fena ha.
İnanılmaz ya. Gözlükler de vallahi.
Dolce Gabbana.
Dolce Gabbana diyor ya işte, kral burada.
Ayrılık bizce.
Allah Allah.
Kadar görmek isterdim. Beyazlar içinde
seni öylece.
Herkes üstüne şiire gireyim. Dedim ya güzelim. Sen bir nargilenin dumanı.